Selamun aleyküm arkadaşlar. Son yıllarda savunma sanayimizle alakalı yüzlerce habere, yazıya öyle veya böyle denk geldik. Herkes kendince Türk savunma sanayi ile ilgili bir şeyler söylüyor. Bunu sadece bizimkiler değil, özellikle Avrupa ve Amerika medyası da yapıyor. İnsanımızın savunma sanayimizi övmesi, onunla gurur duyması anlaşılır bir durum. Buna ilaveten Batılıların da bizleri övmesi, insanımızın büyük çoğunluğunun gururunu okşuyor. Gelin bugün olaya farklı bir pencereden bakalım ve Avrupa medyasının neden sürekli olarak Türk savunma sanayini konuştuğunu inceleyelim. Unutmayın arkadaşlar, hiçbir şey apaçık ortada göründüğü kadar aldatıcı değildir. Batı medyası ve Avrupalı liderler savunma sanayimizden sürekli bahsediyorsa mutlaka hesapladıkları başka bir şey vardır. Bir devletin temelde yükseldiği beş sac ayağı bulunur. Bunlar istihbarat, savunma sanayi, ekonomi, teknoloji ve eğitimdir. Tam bağımsız olmak için bu beş alanda mutlak gelişmişlik gerekir. Türkiye çok uzun süredir bu beş alanda gelişmeye çalışmaktadır. Çok uzun süre engellendik. Darbelerle, ekonomik operasyonlarla, içimizdeki kimliğini gizleyenlerle ve hainlerle bizi engellediler. Detayına şimdilik burada girmeyelim. Konumuza devam edelim. iki bin iki yılı itibariyle Türkiye savunma sanayinde büyük atılım yapmaya başlar. Bu alandaki yerlilik oranımız yüzde yirmi iken bugün itibariyle yüzde yetmiş beş seviyesine geldik. Önümüzdeki birkaç yılda ise yüzde yüz yerlilik oranına kavuşacağımıza sadece biz değil Batı dünyası da kesin gözüyle bakmaktadır. Savunma sanayinin gelişmesi bir ülkenin teknolojisinin de çağ atlaması anlamına gelir. Bugün kullandığımız internet gibi pek çok teknoloji esasında savunma alanındaki gelişmeler sonucu ortaya çıkmıştır. İddiası olan bir devletin hedeflerine varması için uçağını, gemisini, tankını üretmesi yetmez. Bunlardan çok daha önemli olan bu araçların kullanacağı mühimmatların da yerli ve milli olarak üretilmesidir. İşte devletimizin son yirmi yılda yaptığı devrimlerden birisi de kullandığımız mühimmatların neredeyse tamamına yakınının milli olmasıdır.
Yurt dışında bir harekat yaptığınızda ya da bir savaşa girdiğinizde füzeler ve bombalar da yurt dışına bağımlı olmanız o ülkelerin insafına kalmanız anlamına gelir. İşte biz füzelerimiz ve bombalarımızda yerlilik konusunu başardığımız için Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da istediğimiz sonuçları almaya başladık. Biraz önce de dediğim gibi bağımsız savunma sanayi hedeflerinize ulaşmada çok önemlidir. Tabii biz bu alanda çok büyük hırsla çalışırken bu durum karşı taraf için alarm zillerinin çalması anlamına gelir ve geldi de. Uluslararası ilişkilerde her devlet birbirine rakiptir. Hiçbir devlet diğerinin kendisinden güçlü olmasını istemez. Bunun için de karşı tarafı engellemek adına üç aşamalı planı uygular. Birinci aşamada rakip ülkenin savunma şirketlerini ve o şirketlerin sahiplerini hedef seçip yok etmek isterler. Bunu yapamazlarsa ikinci aşamada gizli ya da açık ambargolar yoluyla savunma sanayini durdurmaya ya da bitirmeye çalışırlar. Eğer bunu da başaramazlarsa üçüncü aşamaya geçip medyayı devreye sokarlar. Muhtemelen burada bazılarınız şaşırdı. Medya mı ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Birazdan medya konusuna açıklık getirdiğimde ne dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar, geçtiğimiz yirmi yıla yönelik bir arşiv taraması yapın. Benim size burada bahsettiğim sıralamanın aynısını birebir yaşadığımızı göreceksiniz. Önce savunma sanayimizi bitirmeye çalıştılar. Sonrasında ikinci aşamada başta Selçuk Bayraktar olmak üzere Savunma Sanayi Başkanlığımızı hedef aldılar. Bunda da başarılı olamayınca üçüncü aşamaya yani medyaya geçtiler. Şimdi gelelim medya konusuna. Uzun süredir Amerika ve Avrupa medyasında Türk savunma sanayi ile alakalı yayınlarda patlama yaşanıyor. Birçok vatandaşımız bu haberlerle gurur duyuyor. Ancak ben bunun altında çok daha farklı hesaplar olduğunun farkındayım ve kanaatimin doğru olduğunu da geçtiğimiz gün medyaya yansıyan makaleyle anlamış oldum. Diplomasiyi takip edenler Francis Fukuyama ismini mutlaka duymuştur. Bir tarafı Japon kökenli olup bin dokuz yüz elli ikide Amerika, Chicago'da doğan siyaset bilimcidir. Yazdığı kitaplar ve makaleler değerlidir ve bazı konularda otorite olarak kabul edilir. Kendisinin bir tarafı ne kadar Japon olsa da Batı'nın üstünlüğüne inanmış ve ona biat etmiş bir kişidir. Özellikle bin dokuz yüz doksan iki yılında yazdığı Tarihin Sonu ve Son İnsan teziyle bu özelliğini tamamen açığa vurmuştur. Ben Francis Fukuyama'nın bu makalesini okudum. Bu alana ilgi duyan arkadaşların da okumasını tavsiye ederim. Bunu Batı medeniyetini üstün olarak kabul etmeniz açısından değil, diplomasi ve uluslararası ilişkilerdeki her görüşü bilmeniz ve bilgi sahibi olmanız için tavsiye ediyorum.
İşte bu kişinin geçtiğimiz günlerde Amerika'da bir makalesi yayınlandı. Makale tamamen Türkiye ve yükselen gücümüzle alakalıydı. Bakın o makalenin bir bölümünde devletimizden nasıl bahsetmiş. Türkiye'nin son yıllarda ürettiği silahsız insansız hava araçları günümüz savaş taktiklerini değiştirdi. Yakında kullanıma alacağı Akıncı ve bir üst modeli olan jet motorlu insansız savaş uçağıyla bu gücünü daha da artıracak. Küresel görünüm askeri SİHA'lar tarafından değiştirildi ve Türkiye ana aktör oldu. Bu süreçte Türkiye daha fazla sonuç üretme kabiliyetiyle Amerika, Çin veya Rusya'dan daha fazla kendini büyük bir bölgesel güç seviyesine yükseltti. Fukuyama'nın makalesi uzun olduğu için sadece bir bölümünü burada sizinle paylaştım. Şimdi bazı arkadaşlar ille de kaynak soracak. Makalenin tamamını görmek isteyenler için açıklama kısmına linkini bıraktım. Dileyenler oradan makaleyi okuyabilirler. Neyse, konumuza dönelim. Yabancı bir siyaset bilimcinin bu şekilde ülkemizi öven yazılar yazması ilk bakışta hoşumuza gider, milliyetçilik duygularımızı kabartır. Bir yönüyle Türkiye hakkında böyle yazıların çıkması güzel bir olaydır. Çünkü bu tarz yayınlar devletimizin geldiği teknolojik seviyeyi de gözler önüne sermektedir. Ancak burada görünenden öte farklı bir durum vardır. Hani videonun başında hiçbir şey apaçık ortada göründüğü kadar aldatıcı değildir demiştim ya. İşte bu makalede de böyle bir durum vardır. Fukuyama'nın yazdıklarını okuduğunuzda hedefin başka olduğu ayan beyan ortadadır. Yani şeytan ayrıntıda gizlidir. Francis Fukuyama düşüncesine sahip olan insanlar Batı medeniyetinin tek hakim güç olduğunu kabul eder ve Batı'ya yönelik tehdit gördükleri an o konuya yoğunlaşıp siyasileri uyarma eğilimini gösterirler. İşte savunma sanayini bitirmek için üçüncü aşamada medya kullanılır dediğimde tam olarak bunu kastetmiştim. Fukuyama düşüncesinde olan siyaset bilimciler proje adamıdır. Onların her yazısı, her makalesi, her kitabı Batı'ya ve onun çıkarlarına hizmet içindir. Dolayısıyla bu adamın SİHA'ları kullanarak Türk savunma sanayinden bahsetmesi ve övmesi esasında Amerika ve Avrupa'ya Türkiye'yi durdurun ve Türkiye'ye odaklanın çağrısıdır. Türkiye'nin bu hızla giderse Batı'nın çıkarlarına çok daha büyük zararlar vereceğinin ve Müslüman dünyasını uyandıracağının açık çağrısıdır. Açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayıp makaleyi sonuna kadar benim anlattığım şekilde okuduğunuzda bu uyarıyı apaçık göreceksiniz. Avrupa medyası da aynı Amerikan medyası gibi davranmaktadır. Sürekli olarak Türkiye'nin yükselişinden, yurt dışında yaptığımız başarılı operasyonlardan bahsetmesi hep kamuoyunu hazırlamak ve Türkiye'ye karşı birlikte hareket etmek amacıyladır. Burada Avrupa medyası çok daha tehlikeli bir oyun oynamakta ve milli silahlarımızı Osmanlı ile birlikte anlatmaktadır.
Neden mi? Güçlenen ordumuz, güçlenen Türkiye demektir. Bu Batı'nın çıkarlarına aykırıdır. Bir de bunun yanına Türk tarihine, özellikle de Osmanlı'ya atıf yaptığınızda bu Batı'nın bilinçaltında Türklerin yayılmacılığını çağrıştırır. Böylece Türkiye'yi savunma sanayini geliştiren değil, saldırgan ülke konumuna sokup düşmanlaştırma politikasını devreye almışlardır. Şu an bu politikalarını bariz şekilde ilk olarak Yunanistan üzerinde uygulamaya başladılar. Yunanlılara Türklerin istila için hazırlandığı korkusunu aşılayarak onları daha fazla silah almaya mecbur bırakıyorlar. Türk korkusuyla eli ayağına dolaşan Yunanistan'da kendisini Amerika ve Avrupa'ya gönüllü köle yapıp ülkesini bunların askerlerine açmaya başladı. Şu an Amerika'nın Yunanistan'da askeri üsler kurmaya başlamasını neye dayandırdığını sanıyorsunuz arkadaşlar? Yunanlılara sizi Türk istilasından ancak biz koruruz propagandası yaparak istedikleri her şeyi alıyorlar. Aslında Fukuyama'nın ve diğerlerinin Türkiye'nin yükselişinden bahsetmesi temelinde doğru. Türk milleti tarihte nasıl ki insanlara savaşın nasıl yapılacağını gösterdiyse bugün de İHA ve SİHA'larla dünya savaş sanayini tamamen değiştirmiş durumda. Bu olay hiçbir devletin beklemediği ve büyük çoğunluğunun hazırlıksız yakalandığı bir durum. Libya'da, Suriye'de, Karabağ'da kimsenin beklemediği şekilde savaşların seyrini değiştirdik. Geleceğin savaşlarının nasıl olacağını tüm dünyaya kendi teknolojimizle gösterdik. Birçok ülke bu yeni duruma göre yapılanma sürecini başlatmış durumda. Onların adamları makaleleriyle, kitaplarıyla batılı liderlere Türkiye'yi durdurun çağrısı yaparken çok yakında biz bambaşka sürprizlerle karşılarına çıkacağız. Sizler İHA ve SİHA'larımızın başarılarını izlerken batılı devletler Türkiye'nin teknoloji seviyesini izlediler. Sizler SİHA'larımızın Karabağ'da, Libya'da, Suriye'de savaşın seyrini nasıl değiştirdiğini izlerken Batılılar Türkiye'nin daha neler yapacağını çoktan düşünmeye başladılar. Sizler sadece İHA ve SİHA'larımızı izlerken onlar Türkiye'nin nasıl olur da bu alanda kendilerini geçtiğini çoktan konuşmaya başladılar. Siz zannetmeyin arkadaşlar, bizim gücümüz sadece insansız araçlarımızdan geliyor. Bunlar sadece sahip olduklarımızın yüzde biri bile değil. Türkiye özellikle elektronik harpte ve füze teknolojisinde öyle şeyler gösterecek ki işte o zaman bu devletin neler yaptığını ve yapabileceğini tam olarak anlayacaklar. Ne güzel demiş atalarımız, korkunun ecele faydası yok diye. Türkiye sahalara döndü arkadaşlar. İslam dünyasında en çok Türkiye ile uğraşmalarının nedeni bizim neler yaptığımızı ve yapacağımızı tam olarak bilmedikleri içindir. Ne demişti Başkan Erdoğan? Biz dünyaya daha son sözümüzü söylemedik. Unutmayın arkadaşlar, Türkiye daha yeni başladı. Kalın sağlıcakla dostlarım. Allah'a emanet olun.